Bugün sizlerle birlikte eğer siz abone olmazsanız videomuzu izlemezsiniz. Ben bu, siz de bu olacaksınız. Tamam. Anlaştık mı?
Baltayla saldırırım diyorsun.
Ay çocuklar gerçek balta şuna bakın ya.
Gerçek balta bakın.
Ve, ve arkadaşlar ben artık Şunu kucağına alıp şuraya çıkarsana.
Bu da ulus. Çok tehlikeli.
Şuna çıkar.
Amazon köyüne geldik arkadaşlar. Şöyle devam edersek buranın sonu Amazon köyüne gidiyor.
Arkadaşlar bunlar tarihi eser olmuş, şimdi benim olması lazım.
Daha önce biz... Vay. Vay vay vay. Bir Galatasaraylı olarak ne yapıyor?
Yarın
Aslanın dibinden ayrılmıyor. Bak burada da var.
arkadaşlar bakın adama aslanlar saldıracak.
Amanın burada ne varmış?
İneği bıçaklayacaklar.
<laughs> Boğa olabilir mi?
Arkadaşlar
Amazon savaş sahnesi. Hadi geç bir tane tiyatro yap bakayım, sahne çekelim hadi senle. Arya sen de gel. Ok atıp ne yapıyor? Bak ayıyı vuruyor.
durdurun hemen şunu. Onu durdurun, dur beni unuttunuz. Ha!
<laughs> Çok iyiydi. Peki tamam, devam edeceğiz şimdi biz. Bakın denize.
Yürü yürü yürü. Gel gel gel.
Aa, devam ediyor sahnemiz. Aa, ok atıyorlar sana arkadan bak. Okçuyu görmedin. Ata binmiş gidiyorsun ama okçu arkadan saldırıyor.
Yana dön yana dön. De de de. Arkadaşlar çocuklar beni izleyin.
<laughs> Mızrak.
Çocuklar beni izleyin.
Oraya çıkamazsın dostum, gel. Bak düşecek şimdi. Hayır gel gel. Gel şuraya bir bakacağız. Gel tatlım. Çıktı. Atla. Bir, iki, üç.
Bir.
Hop, bom. Hadi gel.
Arkadaşlar bakın.
Ya Ulus her taraftan çıkıyorsa ödümü kopardı.
Savaştığım için artık tarihi eser oldum.
<laughs>
Onlar da olmuş, ben de olacağım.
Tamam bence de. Ha şunun gibi mi olacaksın? Ay bu da çok büyük be. Boynum ağrıdı. Neyse sen biraz daha küçüksün gel. <laughs> Hadi görüşürüz.
En azından bebeğim. Çocuklar.
Görüşürüz.